Evet çocuklar, şimdi gelelim daha önce diktiğimiz soğana. Bakın benim yeşil soğanlarım oldu. Şimdi yeşil soğanlarınız olduysa ya da olmadıysa da evdeki herhangi bir saksının toprağını incelemenizi istiyorum büyüteçle. Büyüteciniz varsa, büyüteciniz yoksa evde herhangi birinin gözlüğüyle de inceleyebilirsiniz. Evet, toprağımı inceliyorum, topraktaki partikülleri. Dokunuyorum, toprağa dokunmanızı istiyorum çocuklar, tamam mı? Benim toprağım biraz kurumuş mesela. Bunun suya ihtiyacı var şu anda. Ama bunu dokunmadan anlamıyoruz. Dokunuyoruz, tamam mı toprağımıza? Ve inceliyoruz. Yaprakları inceliyoruz soğanın. Dokularını inceliyoruz. Evet, soğanın yapısını. Bakın burada filizlenen, toprağımdan filizlenen küçük fidanlarım var. Evet. İşte soğan deneyimden benim soğanım bu kadar büyüdü. Bakalım sizinki nasıl oldu? Hoşça kalın.